Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bone fiyatı hafta sonundan beri %16 arttı, yeni liste açıklandı. Bone ile ilgili habere başlarken, gelmekte olan Shibarium haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. ShibaSwap'ın belirteci bone başka bir listeyi güvence altına aldı. Hafta başlarken büyük fiyat artışı görüyor. Shibarium Katman 2 protokolündeki işlemleri güçlendirecek olan bone token, şimdi Stealth Dijital Borsası tarafından geliştirilen mobil ticaret uygulamasına eklendi. Bu, 700'den fazla kripto para birimine maruz kalma imkanı sunan saklama dışı bir platformdur. Bugün erken saatlerde Stealth, uygulamasına Shiba Inu'yu da eklediğini duyurdu. Borsaya gelince Shibarium ile bağlantılı bone, SHIB ve Leash köpek temalı tokenler geçen yıl Kasım ayında borsada listelendi. 15 Ocak Pazar gününden bu yana, bone fiyatı yaklaşık %16'lık etkileyici bir artış gösterdi. Bu yazının yazıldığı sırada, token birim başına 1,39 dolardan el değiştiriyor. Daha iyi bir haber ise, yakın zamanda duyurulan Shibarium'un beta sürümünün öncesinde bone sahiplerinin sayısının aniden 67, 199'a çıkması. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki bone haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgi amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.